Bir de zamanımızın iş hayatında artık modası geçtiği halde hala klişe şekilde kullanılan çok komik bir durumu var dostlar. Birisini arıyorsunuz. Tamam, belli bir iş alanında tanınan bir isim ve sizin ona ulaşmanız lazım. İlk başta asistan veya sekreter çıkıyor. Diyor ki, şu an Feşmekan Bey çok yoğun, kusura bakmayın, onun yerine ben açtım. Kendisi yurt dışında, o size sonra dönsün. Ya bırakın artık bu ayakları ya. Ya zamanımız dijital zaman. Zamanımız dijital çağ kardeşim. Şimdi benim burada çok yoğun olmamla yurt dışında bir toplantıda çok yoğun olmam arasında sizce artık bir fark var mı? Yani çok yoğun olma mazereti kuvvetlensin diye şu an kendisi yurt dışında veya şu an şehir dışında, ay ay yurt dışına çıkmış, ay kim bilir nelerle uğraşıyor, ay o işi başından aşkındır, karısıyla kızıyla bile görüşemiyordur mu diye düşüneceğimizi zannediyorlar. Böyle bir geyiğe artık gerek yok. Yani belki sen şu an Türkiye Cumhurbaşkanlığında sayın bakanlarımızla toplantıdasın ve yurt dışında değilsin. Daha mı az yoğunsun o zaman? Yurt dışında. Lan şimdi kritik bir durumun olsa seni arasalar, ister yurt dışında bir toplantıda ol, ister Ay'da ol, ister Merkür'de ol. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dileyerek izin istiyorum deyip beş dakika oradan çıkıp konuşmaz mısın? Yani senin yerinde olman veya olmaman artık bu zamanımızda önemli bir şey mi? Ya bırakın bu geyikleri artık. Yurt dışında falan değil. Yurt dışında demeyin. Kendisi çok yoğun deyin. Size ilk fırsatta dönecek deyin. Ha yurt dışında veya burada. Lan biz bütün gün yoğunuz. E ben hiç yurt dışında değilim. Hep buradayım. Bütün telefonlarımı çok sonradan cevaplıyorum. Yani benim çok yoğun olmam için yurt dışında olmama gerek yok. Ne fark eder lan? Yurt dışında da bir tane mekanda toplantıdasın. Buradaysan, çok yoğunsan, istersen evinin çalışma odasında yine çok yoğun bir şekilde toplantıdasın, Zoom'dasın. <laughs> Bırakın artık bu klişeleşmiş eski sistem dürtülerini kardeşim. Öpüyorum gıgıdan.